Harika bir duman şöleni resmen diyebilirim. Ama şu şekilde üflediğimde yok oluyor. Sonra bir iki saniye içinde tekrardan akmaya devam ediyor. Çok güzel. Ben lavanta kokulusunu aldım. Gerçekten her yer buram buram lavanta kokuyor şu an. Sanki bacadan duman tutuyormuş gibi. Harika. Bunlar genelde tek kullanımlık oluyor. Çubuklar gibi uzun değil.